Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden ipimden ve şişimden bahsedeyim size. Bebe yünü kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçirip bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Artık kenarlar için de 2 tane ilmek ekleyeceğiz. Yani ona göre ilmek belirlemeniz gerekecek. Ben şimdi modeli anlatabilmek için küçük bir anlatım yapacağım. Bir miktar ilmeğimi çıkaracağım bu şekilde. Bir sayalım. 4, 8, 12. Şöyle 3 model yapıyor. Şöyle 4 model, 2 tane de kenarlar için ilmek çıkarıyorum. Dediğim gibi 4 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Şöyle buraya düğümümü attım ve başlayalım. İlk sıramı düz öreceğim. Şöyle kenar ilmeğimi de öreceğim. Burayı düz ördüğüm için hızlı geçiyorum bu kısmı.
Evet, ilk sıramızı düz bir şekilde ördük. Şimdi modelimin arka kısmındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra buradan 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4. Tekrar arttırma yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Arttırmamı yaptım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bakın burada başlarken kenarda arttırma yapmadım. O yüzden burada arttırma yapacağım. Şöyle arttırmamı yapıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve ikinci sıramızı da bitirmiş olduk. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane arttırma yapıyorum. Burada yapmış olduğum arttırmayı bakın şu şekilde bırakıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bu ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Geri kalan 3 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bakın şu şekilde üçünü birlikte ördüm. Daha sonra bu örmeden aldığım ilmeğimi 3 ilmeğimin üzerinden şu şekilde geçirdim. Bakın şöyle. Şimdi burada tekrar arttırma yapıyorum. Arka kısımda yapmış olduğum arttırmamı bıraktım. Bu ilmeğimi de bu şekilde uzatıyorum. Daha sonra kalan 3 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Daha sonra örmeden bu şişime taktığım ilmeği alıyorum ve 3 ilmeğimin üzerinden şu şekilde geçirdim. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Buradaki arttırmayı bıraktım. İlmeğimi uzatıp şişime taktım. Geri kalan 3 ilmeği örüyorum. Tekrar şöyle 3 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Arttırmamı yaptım. Buradaki arttırmayı bıraktım. Buradaki ilmeğimi uzattım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm düz bir şekilde. Burada örmeden aldığımız ilmeği şöyle diğer ilmeklerin üzerinden geçirdik. Kenar ilmeğimi örüyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın buradaki arttırmamızı da yine ters bir şekilde örüyoruz. Evet, şöyle bir düzeltelim. Bakın bu sıramızı da bu şekilde ördük. Şimdi modelimizin dördüncü sırasını da yaptık. Modeli tamamladık. Model 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Fakat bu şekilde anlaşılmıyor. Tabii ki ilerledikçe daha güzel anlaşılan bir model. Şimdi devam ediyorum onun için. Tekrar düz örgü örüyorum. İlk sıramız. İkinci modelimizin ilk sırası. Düz bir şekilde örgü örüyorum. Evet. İkinci modelimizin ilk sırasını ördüm düz bir şekilde. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 tane ters örgü ördüm. Bir tane arttırıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 tane ters örgü ördüm. Tekrar arttırmamı yaptım. Yine aynı işlem. Tekrar arttırma yapıyoruz. Yine 4 tane ters örgü. Bakın burada başlarken arttırma yapmadık. Şimdi bitişte arttırma yapacağız. Burada arttırmamı yapıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane arttırma yapıyoruz. Bu ilmeğimi arttırmış olduğum ilmeğimi bıraktım. Buradaki ilmeğimi bu şekilde uzatıyorum. Örmeden şişime takıyorum. Daha sonra geriye kalan 3 ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Daha sonra örmeden bu tarafa geçirdiğimiz ilmeği 3 ilmeğin üzerinden geçirdim bu şekilde. Bakın burada tekrar arttırma yapıyorum. Bu arttırmış olduğum ilmeğimi bıraktım. Buradaki ilmeğimi bu şekilde uzatıp şişime geçirdim. Daha sonra geri kalan 3 ilmeği örüyorum. Bakın örmeden aldığımı ördüklerimin üzerinden geçirdim. Tekrar arttırmamı yaptım. Buradaki arttırmış olduğum ilmeği bıraktım. İpimi, ilmeğimi uzatıyorum. Daha sonra 3 ilmek örüyorum. Bu ilmeğimi diğer ilmeklerin üzerinden geçiriyorum. Tekrar aynı işlem. Bu ilmeğimi şöyle diğer ilmeklerimin üzerinden geçirdim. Kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle göstereyim size. Bakın model ortaya çıktı. Modelimiz bu şekilde. Yapım aşaması gayet kolay. Çok da şık bir model. Ben şimdi kamera arkasında modeli büyük bir parçada denedim. Onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelim çok şık. Bu şekilde daha da güzel anlaşılıyor. Burada iki model üzerinden anlatım yapmıştım. Daha doğrusu 4 model ama 2 sıra. Bu şekilde modelimiz büyüdükçe daha da şık bir görüntüsü oluyor. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Yine delikli ajurlu bir model, yaz örgüleri, yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model oldu. Yine çocuk örgülerinde, evet çocuk örgülerinizde yelek, süveter, hatta elbise bile yapımında kullanabileceğiniz bir model. Ben çok beğendim bu modeli. Yine anne yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Bakın alt kısmına lastik geçmediğim halde kesinlikle toplama yapmıyor. Gayet düzgün oldu bu kısmı. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.